Ki yeni nesil de o hazineden istifade etsin diye.
Ayrıca bunlar tıpkı basımı yayınlanırsa da çok faydalı olur İbrahim Bey.
Evet, ona pek...
Mesela zaman zaman böyle tarihi dergilerinde yapılıyor. Şimdi mesela Berikan yayınlarında Hakimiyeti Milliye Osmanlıca tabi yeni harflere çevrildi. O şekilde hem Osmanlıcası hem yeni harflerle yayınlanacak. Bunlar tarihsel belge niteliğinde olduğu için mutlaka çok faydalı olur.
Evet.
Hem internette hem de bir de ayrıca kitap olarak da gene bu aynı şekilde tıpkı basım yapılırsa, piyasaya sürülürse çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim. Aynı şekilde Türk Yurdu ve Serdengeçti dergilerinde de bu iş gerçekleşti.
Evet. Evet. Evet.
Biz henüz ona cesaret edemiyoruz. Ha, bu arada Kerkük'le ilgili yayınlar, yani daha doğrusu devlette çıkan yayınlarla ilgili Ahmet Murat'la arkadaşımızla görüştüm. Yani oradaki çıkanların tamamını Osman Oktay arkadaşımızın kitaplaştırmasını istedim. Onun editörlüğünde bütün çıkan Kerkük'le ilgili yazıların bir araya toplanmasını istedim.
Çok iyi olur. Evet.
İnşallah Osman Oktay arkadaşımız o zahmete katlanacak. Ben şimdi Kerkük şiirini vereyim size.
İnşallah. Buyurun efendim.
Kerkük, yılların ötesinden gelen kanatları yorgun kuşum. Büyük karda ablam doğmuş, küçük karda ben doğmuşum. Masallara karışmış eski, eski, eski günlerde parmakla gösterilirmişiz nişanlarda, düğünlerde. O ipek çilesiymiş yumuşak, ben bembeyaz kar topuymuşum. Bir gün hastalanmış ablam, muska da kâr etmemiş, ekşi toprak da. Şimdi yatıyor annemle babamın yattığı yatakta. Ben gördüğünüz gibi uzakta, uzakta ikinci çocuğumu emeklemekteyim. Onların çağıracağı saati Hızır beklercesine beklemekteyim. Daha gelmedi mi sırası, uçup ey kuşlar, büyük küçük akıp ey bulutlar, köpük köpük, siz söyleyin kaç günlük yoldu orası? Yıllar birer ikişer derken beşer onar mı yürüdü? Yollar silindi çoktan, tarihi duman bürüdü. Ne kapı, ne eşik, ne ocak. Ağlar çardağına bağ, bağına çardak. Horyatlar söylenir, ağıttan acıklı, ağıtlar söylenir, hoyrattan yanık.
Bulamazsınız ey turnalar artık çocukluğumuzu gölgeleyen söğüdü, arasanız da bucak bucak, dağılsanız da bölük bölük. Ki yıllar analarla babaları gömdü, biz Kerkük'ü gömdük. Yine de içim diyor şuracıkta yakındadır. Ya büyük ya küçük karın altındadır. Geçerken kapılarından, kemerlerinden, zaman denilen sarayın, arayın kuşlar arayın, arayın bulutlar arayın. Perdeleri örtük, lambaları sönük, sırtında yıllar yük, hatıralar kırık dökük bir yer olacak orada. Adı Kerkük.
Evet.
Evet, şiirimiz bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. İyi geceler İbrahim Bey.
Sağ olun. Ben de size teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Evet tabii yani Kerkük deyince milletimizin genetiğine işlemiş, yüreğine işlemiş birçok duygusal anı birlikte yaşayabileceğimiz bir ortam doğuyor.
Sadece Kerkük değil tabii, Türkmeneli.
Özellikle
Evet.
O şey, evet.
mutlaka tabii yani Kerkük Türklüğü derken Irak Türklüğü
Türkmeneli, evet. Evet.
Kerkük bir simge olarak tanınan.
bugün bu anlamda tabii olduğu için söylüyoruz.
Evet.
<laughs> Şimdi Mustafa Kafalı hocamızla da bu konuyu konuştuk bir programımızda.
Evet.
Tarihçilerimizin, duayen tarihçilerimizden hocamız. Onu da saygıyla analım buradan.
Evet, onda çok şey dokundu bize yani.
Şimdi evet, siz öğrencisi de olmuşsunuz. Biz burada olduk, öğrencisi siz orada oldunuz.
Evet, öğrenci de oldu. O biz orada olduk yani kültür merkezinde, Türk Kültür Merkezi'nde bize ders de verdi. O bir de değerli hocamız Aydın Kuran, Hadi Güzel, şimdi Türkiye'de bulunuyor. Onların da çok katkısı dokundu bize.
Onları da saygıyla selamlayalım. Şimdi Mustafa Hoca programımızda da bahsetti.
Salamlarız.
Mesela coğrafya tabi sınırlar ayrıldığı için Lozan'dan sonra Urfa yöresindeki hoyratlarımız Kerkük'le veya Irak'la aynı.
Aynı.
Yani dinlediğiniz zaman işte Kazancı Bedi veya Abdurrahman Kızılay'ı, işte Mehmet Özbey aynı yani.
Evet.
İşte Demirci ailesi diyor mesela, örnek veriyor. Kerkük'te çok köklü bir aile veya Irak içerisinde.
Evet, evet.
Bunların bir kısım akrabaları Urfa'da yaşıyor.
Oh, evet.
Orada kalmışlar. Bir kısmı öbür tarafta.
Elazığ'da. Evet.
Böyle birçok aile var.
Evet.
Coğrafya aynı. Mesela şimdi Irak Türkmen elinin ağzı biraz Azerbaycan Türkçesine yakın özellikler içeriyor. Men, menem filan söyleminde de gözüküyor bu. Şimdi bunu tabii bazı izleyicilerimiz bilmiyor ama bu tabii oradaki yani hem Azerbaycan coğrafyası hem İran coğrafyası hem de Irak coğrafyasındaki hakimiyetle ilgili, yani Türk siyasi hakimiyetleriyle ilgili bir özellik. Zaman zaman Anadolu etkili olmuş, zaman zaman Azerbaycan etkili olmuş.
Evet.
Şimdi tabii bunları da izleyicilerimize kısaca belirttikten sonra bu son dönemi biraz konuşalım isterseniz Sadun Bey. Yani 2003'ten sonra neler oluyor? Türkiye gerekli duyarlılığı gösterebiliyor mu? Siz aynı zamanda Irak Türkmen Cephesi'nin Türkiye temsilciliğinde de göreviniz var ama tabii Türkmen Cephesi adına burada bulunmuyorsunuz. Kendi anılarınız vesilesiyle buradasınız. Onu da belirtmiş olalım ama tabii bu konuların içindesiniz, yani son siyasal gelişmelerin. Biraz Irak Türklüğünün geleceği nereye doğru gidiyor? Son gelişmelerle ilgili işte Kerkük'ün kaderini belirleyecek bir referandum yapılacaktı ama iptal edildi, ertelendi daha doğrusu. Herhalde o kaduk oldu artık referandum. Bundan sonra neler olabilir? Bu 2003'ten itibaren neler yaşandı? Biraz onları konuşalım isterseniz.
Şimdi Saddam döneminde tam olarak 35 sene Araplaştırma politikası başladı. Sizin dediğiniz gibi Kerkük'te bir aile bile Arap yok idi. İşte Irak'ın güneyinden yüzlerce aileleri getirip onlara karşılık ev verdi, para verdi. Hatta onlara 10.000 dinar söylediler. Yani o kadar para verdi. İşte adları öyle çıktı. Araplar yerleşti güneyden gelen. Bunun Araplaşma politikası hiçbir türlü, buna rağmen biz direnerek gücümüzü, Türklüğümüzü göstererek bir şey yapmadı. Şimdi Kürtler de ne zaman diyebilirim 1959'dan Kerkük'te bir Şorca mahallesi açıldı. Oraya yerleştiler Kerkük'te iş bulmak için. Orada da çok her bakımdan Kerkük bir zengin Türk şehri olmasına rağmen yerleştiler oraya. Şimdi 2003'te Saddam düştükten sonra hayallerinde olan bir politikayı bugün Amerika'nın yardımıyla, müttefik devletlerin aracıyla gerçekleştirmeye çalıştılar Kürtler.
Evet.
İşte mesela patlamalar, yüzlerce insanları kaçırma olayı oldu. Bizim zenginlerimizi kaçırttılar. Çokunu köşe zor ettiler. Irak'ın dışarısına kaçsınlar. Arap devletlerine, Türkiye'ye. Çokunu da işte bu araba olayları önde gelen liderlerimizi öldürdüler. Mustafa Kemal Yayçılı gibi başkaları. Çok sayıda insanları Öldürerek bıktırmak istediler. Kerkük'ü bıraksınlar. Bunun yanında referandum diye bir anayasada olmayan bir maddenin getirdi, 140. maddeni. Onun esasında 650 bin Kürdü Kerkük'e yerleşti. Yani 850 nüfuslu olan Kerkük 1,5 milyonun üstünde oldu.
Evet. Yani Sayın Saadettin Ergeç'in de açıklamaları var. Bununla ilgili daha önceki aylarda basına intikal eden. Onun da rakamları, verdiği rakamlar var. Mesela bu 227 bin kişi seçmen olarak kaydedilmişti.
Evet.
O